Klan, bizim klan, Wolfteam'deki en iyi alan. Giriş, bizi orada asla yenemezsiniz. Ne kurt ne de insan, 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 insan. Sniper'da Halil, Dekli de Emir, Kurt'ta Arda'yla Emir. Oraya gelin, kesin size değmiyor, değmiyor, değmiyor. Burada insan ve nizam yok. Size her şey şaka gibi. 1 Nisan kapılar açılmış. Karşımıza geçmişler. Sizden korkuyoruz dediler. Aslı bizden değil. Tek korkum ya Rab'dan korkun. Korkun. Tek korkum ya Rab yanımda Arap. Elimde laptop. Sizi vururum, sizi durdururum. Aslı bizden değil. Tek korkum ya Rab'dan korkun. Sniper'da Halil, tekli de Emir, yanımda Demir. Kurt'ta Dali Emir. Biraz önce dediğim gibi kafamda demir, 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 demir. Önümde eğil, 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 eğil. Oda arıyorum ama pusulam yok. Cebimde bir bok odamı buldum. Fıstık gibi oldum, ev gibi doldu. Kapıyı açtılar. Sizden korkuyoruz dediler.
Adı bizden değil. Tek korkum ya Rab'dan korkun. Korkun, korkun. Korkun, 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 korkun. Korkun, tek korkum ya Rab yanımda Arap elimde laptop. Sizi vururum, sizi durdururum. Aslı bizden değil ki. Tek korkum ya Rab'dan korkun. Sniper'da Halil, tekli de Emir yanımda. Demir, Kurt'ta ve Arda ile Emir.
Biraz önce dediğim gibi kafamda demir, önümde eğil, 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 eğil. Elimde kola. Adamlar geldi dedi hayrola, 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 hayrola. Ne işin var burada? Ben dedim sana ne lan kurşun yalan. Sen bir deli ayısın, eşek gibi dayısın, sen bir malsın dediler bana. Kapıyı açtılar. Sizden korkuyoruz dediler. Asıl bizden değil, tek korkum ya Rab'dan korkun. Tek korkum ya Rab yanımda Arap, elimde laptop, sizi vururum, sizi durdururum.